Cimnastik yapacağım.
Heh, yap hadi bakalım.
Ne? Sana öğret ben biliyorum.
Bir ayağı çeneden ayır. Çeneden ayır.
Nasıl? Şöyle.
Bak bir öyle. Öyle değil şöyle. Heh. Ayır, ayır. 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 Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Hadi bir de yere otur çenetlerini ayır.
Nasıl?
Otur yere demin de oturdun ya. Ha.
Tamam.
Ayır çenetini. Ayır şunu da. Ha. Benim kızım çenetini ayırıyor şimdi. Cimlastik yapıyor. Bir, aç aç aranı aç ha. İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Tamam.
Şimdi ne yapacağım? Şimdi ne yapacağım?
Şimdi bir de dombalak aç.
Nasıl dombalak?
Şöyle kafanı koyuyorsun taşıyor Şöyle.
Ama nasıl yapacağım? Ama onlar, onlar öyle, ama onlar öyle mi öğreniyorlar?
Evet.
He.
Kameramızı
Tamam. Nasıl?
Ha bak. He.
Kafandan şöyle yukarı mı?
Bak şimdi kızım kafasını koyup dombalak açıyor. Bak bak. Hoppa.
Kaç tane, kaç tane yapacağım?
Şöyle kafan, kafan koltuğa açsana kafanı koyup da dombalak açıyorsun ya.
Nasıl?
Şöyle dip taşıyorsun mu şöyle?
Bana diyorsun.
Ha.
Korkuyorum düşerim.
Korkma yavrum buraya düşeceğim.
ama arkadan yap arkadan.
Hayır. Korkuyorum. Ulan bu kafama vururum.
Yok buraya bayağı buraya gelin.
Yapmam korkarım.
Neyse kamera e, kamerayı kapatıyoruz.
Ya bir dakika. Ya bir dakika. Ya ne ne ya?
Öyleydi bak şuraya koy kafanı.
Şöyle mi?
Ha geri biraz daha geri git.
Dombalak açıyordun ya sen açıyordun.
Ha şimdi.
Ya ben ama o yataktaydı ya.
Ha bu da yatak bu da.
Burada.
Ya.
Tamam.
Ben jimnastik istemiyorum ya.